Some may live and some may die. Enchanter, come to me. Enchanter, come to me.
Bak hemen alıştım ben deyince.
Yani
Ne dedik? Ne yalan söyledik ki oğlum? Ekran 4 çeker dedik araç. Yalan mı söyledik?
ekranı çevirmekle ne alakası var bilmiyorum ama.
Ekranı çevirince de arka tekerlerin torku değişiyormuş. Öyle bir şeymiş. Bahadır dedi o bana.
Allah Allah.
Bir de durduğu zaman kayıyormuş bu araç.
Hmm,
Hiç durdurmaman gerekiyor yani. Neredeyse.
olabilir. Yokuş aşağı aynen acayip, çok acayip kayıyor.
Bas hoca bas.
Sağdan mı? Sağdan ama. Ha, sağdan.
Yerdeki izini bilmiyordun hoca işte koyduğun izi. Hoca ben buraya tövbe Allah yetişemezmişim ya.
Aynen.
Hani 3 stack <laughs> tether döşedim gene yetişemedim.
Tam
Hani o üzerimdeki resin olmasaymış ben patlarmışım. Ama geride var diyordum ya, şurada buldun değil mi hocam?
İşte seni bulduğum yerde hemen aşağı inince buldum işte.
İşte bura hocam bura.
Yok buralar değil. Burada değil.
Okey. Haydi bakalım.
Hop şu
Duvara niye çarp? Hocam o ne? Neredesin?
yukarıdayım, düşüyorum şu an. Hop,
Onu oraya koy. RTS'yi geri alalım. Bu arkadaş çünkü RTS'siz iş yapamıyor fazla.
aynen. Tamamdır. Evet.
Çıkış ayarlandı. Güç yetiyor mu? 8 istiyormuş zaten. Bu hayli hayli yeter.
Aa! Heh, tamam. Yanlışlıkla söktüm de yerini.
Hocam sökme. Bunlara dokununca ölmüyoruz değil mi?
Aa,
Radyoaktif falan değil. Hocam sanırım fall damage'den öleceğiz.
yer çekimi az olduğu için.
Mabik oradan 1000 puan göndersene. Redeem yaptığınız zaman gönderebilirim canlarım. Ekranın sağ altında benim bir tane profil fotoğrafım var ve çok eski. Redeem Kristal derseniz Redeem Kristal olarak gönderebiliyorum. Onun dışında da normal talepte bulunduğu zaman da gönderebiliyorum diye biliyorum.
Ah,
Redemption'la. Soru da sorabiliyorsunuz Redemption üzerinden.
biz buna beceremedik.
Efendim?
Bir tane daha kutu gerekiyormuş. O da kafasına koyacaktık bunun.
Ne kutusu?
Çıkardığı malzemeyi kafasındaki bir tane resource canister'a koyacaktı.
Beacon'ımız var mı bu arada?
Bir şey söyleyeceğim. Şuradan delip çıkarız ya.
Beacon evet.
Bak şuradan delip tek tek yolla yukarı doğru çıkalım hadi.
Öyle yapalım. Aynen yol belli olmuş olur.
Aynen belli olmuş olur. Ben deleyim mi hocam?
Sen de dersin. Bir sende var mı bir şey diye bakayım. Yapacağımız bir şey yok. Dur topladığı kadarını bir alayım da ben.
Aynen al hocam.
4-5 tane var zaten.
Redeem yaptın mı? Tamam.
Evet.
Redemption yaptıysan.
Sağa doğru hafiften çevir de buraya zarar vermeyelim damarımıza. Sağa doğru çevir.
Redemption olarak gelmedi. Kristal olarak hediyen geldiyse geldi. Sağ mı çeviriyoruz?
Hafif sağa çevirip dümdüz yukarı çıkart bence.
Böyle.
Hı hı. Gelirken de dümdüz geri geliriz buraya.
Tabii çok fazla boşluğu şey yapmak istemiyorum. Depomuz kum var da hani dünyanın neresinden çıkacağız acaba çok merak ediyorum.
Var var kum var.
<coughs> Biraz daha dikeltmek isterim ama başımıza iş gelir diye korkuyorum.
Gidiyoruz. Dikelt ya, full dik git işte. Arabanın çıkabildiği kadar çık.
Yapabildiğim en dik bu hocam.
Zaman olur.
Sen oraya bir tane şimdi Mabik deyince gelmiyor. Mabik abi demen lazım gelmesi için. Git.
Ama bir oradan bir infam göndersin.
Aynen öyle deyince gelmiyor.
<laughs>
Mabik abi diyorsun. Sakalının kılıyım. Lütfen bana bir 1000 puan diyorsun. Hemen anında geliyor. Ne oluyor lan? Araba niye?
Bazen böyle sağ sol yapıyor. Kendi kendine yaptığı oluyor işte. Neyse.
Garip. <coughs> Hocam yukarı çıkıyoruz değil mi?
Göz göz tabii ki.
Bana bir an yukarı çıkmıyormuşuz hissi verdi de.
Çıkıyoruz, sorun yok.
Sanki bir düzeliyoruz gibi hani. Ama abi sakalındaki mikro parçaları.
Sen biraz dikleştir istersen. Dikleştirebiliyorsan. Bu full dik mi?
Vallahi şu an en dik diyor bu.
Abi. Bazı açılarda böyle sanki dik değil gibi görünüyor da o herhalde mağaranın açısı. Bak oralara girin.
Veya işte dünya yuvarlak ya. Bak komponent momponent bulmaya başladık.
Hı hı. Yüzeye yaklaşsın.
Çıktık gibi ya işte.
Enerjimiz mi tükeniyor?
Bakalım.
Sanki.
Ha, birisi bende ya.
Sanki bir tık
İki tane kaldı.
RTS'leri mi?
RTS'nin birini ben cebime almıştım. Diğerine koymak için herhalde. Sen sağdaki misin, soldaki misin?
Ben kimim bilmiyorum.
Sen sağdakisin. O zaman evet, soldaki benim.
Sen solda kendinin ne olduğunu biliyorsan benim de bilmiyorum. Ben çünkü aracın şu an kıçına bakarak yukarı çıkıyorum hani.
Ben maviyim, sen beyaz.
Selamlar. Bir sakal tırtılı geldi aramıza.
Sen anlar.
Karanlık mağaralarda geziyoruz yemin ediyorum hoca ya.
İyidir. Ne geldik?
Ha yüzeye geldik sanki bu yeşillik.
Yüzey yeşili.
Değil mi? Yüzey yeşili.
Aynen.
Evet.
Sağa döneceğiz. Tam sağa. Bak sen de böyle. Sen şey yap yani, bu biraz yükseltecek. Aşağı in. Direrek in. Git. Niye sola döndün ya? Sağa dön. Biraz yükseltsin, bir şey olmaz ya. Şekli öyle yapıyor.
<laughs>
Ne yapıyor ya?
Hoca biraz değil ya bu.
Sen aç geriye git, sonra aşağı alarak devam et böyle. Düzeltsin. Ve çıktıktan sonra düzeltmeye çalışınca düzeltmesi çok uzun zaman oluyor. Böyle bayağı yükseltiyor yani.
Hoca ben şuradan bir delik açtım.
De bu girişi bir daha bulabilecek miyiz? Bak buraya
Bulacağız hoca. Niye? Hemen söyleyeyim.
nasıl bulacağız?
Mesela ev nerede? Tam şey solumuzda. Dümdüz eve gideceğiz.
Dümdüz gidersen bilirim.
Ev tam şurada karşımızda. Tamam mı?
Ama uzaksa bir daha zor buluruz diye. Biraz da delerek git istersen.
Yok yok hocam. Burayı buluruz.
Dümdüz gidiyoruz. Hiç bozmadan. Ben ona göre kendimi hizalayayım da bir.
Şu dağ var ya. Mesela dağı şuradan deleceğim dimdik.
Tamam öyle yap aynen.
Anladın mı hocam?
Mantıklıymış. O zaman olur.
Dimdik dağı delersem bence sıkıntısız buluruz ya. Biraz aşağı mı iniyorum sanki ben?
Yok, tamam, hamlısın. Daha yukarıya doğru mu gidiyorsun?
Aşağıda mıyım? Yukarıda mıyım?
Bence yukarıya gidiyorsun şu anda, biraz aşağı indik.
Ya da bu daha çok dik.
Ha, yukarı gitmişiz.
Tamam, dert değil.
Sıkıntı yok.
Hani bir yol açtığımız için bu yolu artık rahatça bulabiliriz.
At yalanını sikimin ananı.
Bak. YouTube 20'li meme açma aldı.
At yalanını sikimin ananı.
Yukarıya al, yukarıya al. Çok aşağı indik.
Dur dur. Nasıl olsa belli olacağız.
Geldik mi?
Yok yok, bu şey.
O ne?
Bu
Landing pad mi koydum buraya?
yok yok. Bu evrenin kendi düşen malzemeleri var ya, onlardan.
He.
Evet. Burada da tether varmış zaten. Tabi buralara böyle girmeseydim keşke. Ama hiç sapmadan şöyle gidersek karşı tarafta bulabiliriz base'i. Yani gözüken o. Görebiliyor musun hoca?
Daha değil.
Dama yok. Ne? Neden böyle bir şey yaptın? Allah birazdan meme açacağız arkadaşlar.
Geldik yine.
Ara verip. Evet.
Ah.
Base sağda. Okey. Şu dağı önümüze alıp dümdüz ilerleyince bulacağız. Aşağıya. Ne eksiğimiz vardı hocam?
At yalanını sikimin ananı.
Sadece bir tane malzeme deposu alıp aşağı götüreceğiz.
Büyük şey değil mi?
O sistem oturmuş olacak.
QVW.
Yol yap buraya.
Değil mi? Çok bozuk bir de bura zaten. Böyle hafif bir düzleyelim. Evet. Radarımızı kapatalım. Malzeme deposu yapmayalım. Boşta varsa alalım.
Öyle yapacağım.
O zaman yapacağız. Ne istiyor malzeme deposu? Hocam büyük, orta, büyük kaynak deposu mu?
Orta kaynak deposu. Bu da burada var ya.
Nereden yapacağım?
Buradan ben alırım bir şey.
Var mı boşta?
Belki hepsi de dolu ya.
One choice.
Plastiği ve camı
Bronz Deniz hoş geldin. Yeni bir sakal kılı olduğu için teşekkür ederim. Yeni bir sakal kılı olmak ne demek? Yeni bir sakal kılı gibi yaşamak ne demek? Yeni bir sakal kılı nedir? Bilmek istiyorsan yaz hemen.
buldum.
Anında açıklarız.
Bir sakal kılı ne yapar? Bunların hepsini öğrenebilirsin.
Hazırız şu an.
Tamam hocam. Ben mi götüreyim gene?
Sen nasıl istersen. Bunları atayım.
Gel hocam. Aşağı sen indirirsin ama. Ben oradan düşerim.
Aşağı ben indireyim. Çıkarken sen çıkart istersen. Resource'umuzu koyacağız. Sonra koyup onu alacağız. Tamam. Gerisini karbon yettiği sürece çalışacak orası.
Şöyle soldan gideceğim biraz. Burada bir delik açmışız. Hayırlısı. Hafif soldan gideceğim. Sonra şu ormanın içinde hayır, orman içinde değil. Burada önce şeye varacağız.
Çok çok sağa mı gidiyoruz acaba?
Ne onun adı? Yok yok.
Ha yok, doğru, doğru buraya geldik.
Doğru doğru. Şuradan hafif sağa yapacağız. Ardından zaten bizim yolumuz belli. Oo, bir dakika. Fazla mı sağ harbi?
Evet, fazla sağ yaptın.
Fazla sağ. Azıcık sol yapacaktım.
Sen
Bir anda tam tur dönesim geldi hocam. <laughs> Azıcık sağ yapacağım ama tam sol yaparım.
ah, güzel yaptın sen ama.
Okey. Burada bir kule gibi pot vardı.
Aa, aynen bu hizaya doğru bir git bakalım.
Burada kule gibi bir pot vardı. Kule gibi pottaki şu tether'ı görmüştük.
Hı.
Tam şu aradaki delik.
Ha, şu dağdan çık.
Değil mi? Şu delik.
Evet, dediğimiz belli, doğru.
Şu deliği takip ediyoruz işte. Abi Türk astroneer oynayan çok az kişi var. Keşke çok olsa. Vallahi canımın içi. Hani hakkıyla oynayan sayısı da az ya. Hani kimse ne yaptığını yayında göstermiyor. Herkes biz şunu yaptık bunu ettik deyip geçiyor. Yayınlarda falan göstermiyorlar. Hani yayın dışı oynama benim hayatım boyunca en sevmediğim şey. Yayın dışı biz şunu yaptık. Yayın dışı biz bunu yaptık. Şu mu bizim çıktığımız delik?
Hayır, hayır. Dümdüz gideceğiz biz.
Aa bu değil. Burada bir delik daha var diye şey yapmıştık. Lafını etmiştik zaten biz. Değil mi?
Dümdüz gidiyoruz aynen. Buluruz buralarda.
Şu. Yo, bizim deliğimiz şekilsizdi. Ecik bücük bir delik yapmıştık. Doğru değil mi? Çıkarken.
Dağdan çıktık ya buradan sonra. Sağda sağda sanki değil mi? Sağdaki dağ mıydı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yapraydık.
Yok. Şu işte karşıdaki ecik bücük şekil değilmiş de abi.
Ha, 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 doğru doğru aynen.
<laughs> Şu değil mi? Saçmasa abi korku yayını olur mu bir ara?
Doğru aynen. Belli.
Abim çok korkuyorum. Zor olur. Hani az korkan biri olsam okey. Ama çok korkuyorum ben. Zor o yüzden.
Kork işte arkadaş.
Hı?
Korkacaksın ya, Allah Allah. Zaten adamlar onu izlemek istiyor koçum. Korkmayı izlemek istiyor.
Oğlum ben çok korkuyorum. Normal değil. Hoca bak benim inişim kötüdür. İstiyorsan sen indir.
Vallahi istiyorsan ver ama ben de şey şu an yüklemediği için sen indirsen daha iyi. Şu an ben de havada gidiyoruz. Sonradan yüklüyor artık.
Anladım. Hoca o zaman çok seri bir şekilde bir şey söylemek istiyorum.
Hızlı gittiğin için. Evet. Düşersek
Deli gibi kayıyoruz. Düşersek Allah'a emanet.
kısmet. Aa, gittik ben de.
Yolumuzu bilmiyorum.
Ben de düştük. Sen de düştük mü?
Düşsek de sıkıntı değil.
Allah'ımıza doğru gidiyoruz. Evet.
Şimdi düşsek de sıkıntı değil. Neden?
Neden? Çünkü öyle biliyoruz. Çok güzel biliyoruz. Öyle bir düşürdün ki tak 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 taktın yani bizi.
Öl.
Bak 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 bak.
Hocam dur dur.
Aynı yola bağla bizi.
Ha.
Aynen.
O iş bende hocam. Bak. Bak.
Ama o yolun fizyolojisini bozma, sonra düzeltemiyoruz. Erkenden bırak. Tamam bırak beni. Ve bırak.
Sokuyorum hocam geri deliğe.
İnşallah geçeceğiz. Geçtik.
Hiç dönmediğimi düşünüyorum. Hani bir yerlere dönmemişimdir diye.
Evet. İnşallah dönmemişsindir.
Yani sanki geldik gibi hocam ya. Yaklaştık gibi.
Hani inip açayım mı o şeyi? Yan tarafı dur, sana yardım etmeye çalışayım.
Yan tarafı açmak değil hocam. Şu aracın sıkıştığı yeri bir kurtarırsam.
İşte onu yapmaya çalışıyorum. Tekeri kurtaracağım.
Onu yıkamıyorsun ki hocam. Abi ne diyorum sen soktum falan. Abi delik melik diyorum korktum.
Gaza basıyor mu? Bilmiyor mu?
Yok basmıyor.
Bas o zaman, çıkartacak bu arabayı, çıkartırsın.
Karşı.
Benim güç yetmiyor benim malzemenin. Lan
Has siktir.
iyice düşürdün.
İyice düşürmek değil ben düştüm.
Aa, sen basınca içeriye falan aldı seni. Aşağı düşmeye dikkat et. Çok aşağısı var ha.
Aha. Okey. Hoca.
Kazabiliyor musun sen?
Bak. Ne yapacağım söyleyeyim mi?
Daire var. Onun altına şey yapabiliyor musun? Malzemen varsa.
Şeyim yok. Tenekem yok.
Arabanın altı.
Tenekem var mı sende?
Bende de yok. Gereğine yapılıyor bakayım.
Teneke reçineyle yapılıyor.
Var mı reçine bir yerde hiç toplamadık mı?
Arabanın içinde var. Ulan ben niye Twitch'e girmiyorum?
Ha, yok.
Ha. Ne bileyim niye girmiyorsun? Aa, aracı çevirdin sen. Ne oldu?
Sen çevirdin. Hadi. Hadi kurtar. Bu arada bir aracı bu kadar yani saplayamazsın. Neyse arka tarafı o zaman parçalıyorum. Bağ kesiyorum.
Yo yo, arka tarafı parçalama parçalama parçalama.
Ha, yapabiliyor musun?
Hoca bir bas bakayım.
Basıyorum gücü yetmiyor ama.
Sağ yap sol yap bas bakayım hoca.
Biraz daha şu ön sol tekerin önünü biraz düzlersen sağ sol yapıyorum ben.
Hop. Tamam.
Geliyor gibi.
Döndün mü hoca? Hoca döndün var ya, bekle bekle.
Bakalım.
Bekle.
Lan ne oluyor?
Ben ittim seni hoca.
Nasıl ettin ya? Nasıl oldu?
Yer çekimi az ya burada, itebiliyorsun. Bu şekilde.
Ha, hazırım. Sen bekle.
Hop. Bindim.
Havada bindim.
Gelmişiz amına koyayım.
Ha,
<laughs> Ya zorlandı mı sen? Şurası mıydı?
yok ya böyle bir şey.
<laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Mal gibi,
<laughs> Şuradan şuraya mı işkence çektik biz ya?
mal gibi uğraştık.
<laughs> Ya hani takıldığımız yerin ızdırabını <laughs> seveyim. Ah, işte böyle. Bu videonun da sonuna geldik. Ne yapıyorsunuz? Aşağı iniyorsunuz, bir beğeniyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Beğendiğiniz böyle biliyorsunuz şu işaret. Beğenmedim. Bunu da yapabilirsiniz. Fark etmez. Bana ikisi de yarıyor. Onun dışında abone oldunuz, yorum yaptınız, beğendiniz. Bunlar beni mutlu ediyor. Bildirim falan zil mil bir şeyler var. Onları açarsanız açarsınız, açmazsanız açmazsanız. Beni ilgilendirmez. Twitch yayınları ve Discord kanalımız için aşağıda linkler bulunuyor zaten. Twitch yayınlarının zaten ne zaman yapılacağı? Pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi. Pazartesileri bazen yapmayabiliyorum. Onları salıya aktarabiliyorum. İşte yoğunluğuma göre değişiyor. Birçok detaylı bilgiyi aşağıda bulabilirsiniz. Aşağıda bulamadığınız bilgileri Discord kanalında bulabilirsiniz sunucusunda. Ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz, eğleniyorsunuz. Sonra diğer videolara geçiyorsunuz. Mesela ben bekliyorum şu an. Diğer videoya geçiyorsunuz. Bak YouTube şu yanlarda şimdi videolar çıkarttı. Beni göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Engelliyor bir tane. Tam şurada bir video var. Onu iplemesen sen şey yap, kanala git. Orada oynatma listelerine falan bak. Başka videolara bak. Hani eğlen. Ha? Bekliyorum ben. Hadi hadi. Diğer şeylere geç. Bir beğen. Bekliyorum ben. Lan beğensene.